Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için ben fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım için harika bir hafta diliyorum. Harika bir hafta sonu. Herkes güzelce dinleniyordur. İnşallah herkesin keyfi de yerindedir. Niyetleriyle aslında kendi yüreğinizden geçirdiğiniz o neyse niyetiniz, ona odaklanınız. Ben bütün pozitif enerjimle kapatıyorum. Tabii ki de uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Niyetleriyle dinleyebilirsiniz. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten hemen sonra şimdi sizlere de gördüklerimi aktarmaya çalışacağım. Bakalım neler söyler burası bize. Şimdi evet, yollarla alakalı konuşmalar var burada. Yatırmışsınız masaya zaten. Bir uçta siz, bir uçta ayrılık var. Bir dava açılmış görseli var. Oltalar atılmış, garibim köstebek var. A harfi. Şimdi bir kişiyle alakalı hesaplaşma görseli net. İster abinle kavga et, ister babanla, istersen eşindir, ister evladınla. Yani bunun adını siz koyun. Belki de patrondur bu. Arkadaştır, dosttur, ortağındır, bilmem. Ama hak yiyor. Ve zürafa gibi boynunu uzatmış bir insan. Yani siz aslında onu oldukça bir süredir takipteymişsiniz. Takip ediyorsunuz, güvenmiyorsunuz. Bir takip söz konusu. Güvenmediğiniz için de zaten ortadaki ilişki, iletişim yapay. Ne derse desin, sen zaten ona tamah etmiyorsun, arkasından araştırıyorsun ya da işte bir ajansın yani orada. Çok büyük, en büyük insanın güvensiz hissedeceği şey güven gerçekten. Çünkü kendini boşlukta hissediyorsun. Güvenmiyorsun. Sana doğru mu söyledi bilmiyorsun. Sana bunu yaptı ama arkandan bir şey yapacak mı bilmiyorsun. O çok büyük bir huzursuzluk sebebi güven olayı. Aklını doldurmuşsun bunlarla. Daha doğrusu zaten anladığım kadarıyla bu insan senin ona güvenememen için neredeyse lütfen bana güvenme diye bağırmış bile olabilir yani. Öyle bir görselde çıkıyorsunuz. Şimdi bununla insan biriyle karşılıklı konuştuğunuz, sonrasında kafanızdaki şeyleri büyütüp onunla konuşmaya karar verdiğinizi görüyorum. Gittikçe eriyor sadece. Bir kere zaten boşanalım dediniz ya da artık ayrılalım dediniz belki ama çok oralı olmadı. Y harfi çıkmış, bir alyan almış eline, diyor ki ben seninle işte olan ben bir dakika bana zaman ver dedi, beni affet dedi, bir daha yapmayacağım dedi, bir şeyler demiş yani bu insan. Neticede hali hazırda tekrardan başa sardığı kesin olan bir görsel var çünkü bir geçmiş bir gelecek arasındasınız. Pelikan kuşu gibi yuttuklarınız bariz ortada belli. Şimdi bir yerden bir haber bekliyorsunuz ama oldukça şey bir haber bu, dolu dolu çıkmış. Yani Bildiğiniz besili bir şey var. Kuş var orada. Muhabbet kuşunun en tombulu <laughs> görselinde. O yüzden sizin için çok önemli bir karar vereceğiniz, sanki bir sonuç bekler gibi çıkmışsınız. Bu sonuçta açıkçası elinize almışsınız zaten. Şimdi elinize alınan şey ne o zaman peki deseniz bana, derim ki çok net ayaklarınıza kapanır olmuş, affet beni der gibi. Şimdi buna lütfen her türlü bakınız, olur mu? Ben şimdi sanki bir şeymiş gibi anlatmaya çalışıyorum ama sanki burada şey hali var yani bu insan evet bu hatayı yapmış artık der gibi yani. Şimdi siz bu hatayı yapan insana bir şans vermişsiniz zamanında, artık o şans bir daha verilmez görseli çıkmış. Ve nitekim şurada biriniz Anya'da, biriniz Konya'da, ortada dava görselleri, söylemler var ama çok bir anlamı yok. Ve siz önünüze bakmaya çok net karar vermiş durumdasınız. Benim nacizane yorumum, siz artık bu yoldan çok dönmezsiniz derim yani. Çok net kararlı görünüyorsunuz çünkü. Ha ne var? Sizi ona rağmen durdurmaya çalışacak insanlarınız çıkmış. Dönme, ortaklığı bitirme, yani oradan onu yapma, işte buradan onu davayı açma falan filan bir şeyler bir şeyler diyecekler besbelli. Diyecekler besbelli. Şimdi onu diyecekler demesine de evet bir şey de var yani. Yok, size kim ne derse desin ezer geçerim görsellerindesiniz arkadaşlar. Artık olan olmuş der gibisiniz yani. Şimdi çünkü şöyle sanıyorum ki bir 15 gün içerisinde bir toplantı yapılacak gibi. Yani diyelim ki bunun iş toplantısı olsun. Hadi evlilik demeyelim de buna iş toplantısı diyelim. Oturacaksınız, insanlar var çevrenizde. Sanki sizin ağzınızdan çıkanlara bakıyorlar. Onun da ağzından çıkanlara bakıyorlar. Ortada böyle bir yüzleştirme ortamı var gibi çıkmış. Tamam hadi yüzleştik der gibisiniz siz de. Neticede sonrasında şey yapacaklar çünkü çok bir işten çıkmanızı istemezler. Bu bir iş görseliyse arkadaşlar çok sizin işi bırakmanızı istemeyecek buradaki insanlar. Yani sizin bunu yapmamanız konusunda ikna edilmeye çalıştığınızı söylüyor burası özellikle, yani onu söyleyebilirim. O yüzden işten çıkacaksanız da çıkmamanız adına bir sürü insanla muhabbet etmek <laughs> durumunda kalacaksınız. Ortadaki taşların dökülmesi sizin zararınıza olur mu peki? Hayır, olmaz aslında. Daha çok sizi güçlendiriyor biliyor musunuz? Artık orada neler konuşulacaksa, hani bazı sizin yapmadığınız şeyler de yapılmış gibi yani böyle nasıl söyleyeyim?
Mesela sizin işten çıkmanızı istemiyorlar. Siz diyorlar senin görevin resim yapmak. Şimdi sadece resim yapmadığınızı sanki bilmiyorlarmış bile. Hani siz de diyorsunuz ki siz benim resim sadece yapmadığımı bilmiyor musunuz arkadaşım? Yemeği de ben pişiriyorum. İşte onu da ben yapıyorum. Nasıl sadece resim yapmadım dersiniz deyip yani daha da bir <laughs> sizi öfkelendirecekler. Hani burada maalesef hani batıracaklar yani. Sıvıyorlar bir de. <laughs> Hani halk arasındaki tabirin ta kendisi aslında. Bir de sıvayacaklar bu insanlar. Bekleyin de görünüz. O yüzden çok da acabalarınız varsa da zamanı bırakmanız en doğrusu. Çünkü resmen burada diyor ki senin zaten zaman oldukça faydana işleyecek. Bırak, bir hata daha yapacaklar onlar. Kaçınılmaz olacak. Yani sana zam vermemeleri kaçınılmaz olacak. İşte işten çıkmanı kabul etmemeleri Sonuç kaçınılmaz olacak. Bu sizin adınıza hayırlı ama. Çünkü çok net güçlü görünüyorsunuz burada. Ha sonrasında aldığınız bir haber var. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Aldığınız bir haber. Sonra kendi kendinize bir yerdesiniz. Böyle birazcık sanki ne diyelim ona? Hani tatil beldesinde bir uçurum kenarında çıkmışsınız. Bu çıkmazda olduğunuz için değil, çok aydınlığa bakıyor. Yeni bir plan kuruyormuşçasına çıktığı için de şey diyemiyorum. Aa, aman dikkat edin arkadaşlar orada falan gibi bir şey değil o. Aksine yolun açık, sen dingin kafayla ben daha ne yapsam acaba der gibi çıkıyorsun orada. Onu söyleyebilirim açıkçası. Şimdi ne var? Şöyle bir gerçek var. Karşında senin de anladığım kadarıyla aslında bildiğin diyorum çünkü tek başına o planı kuruyor iken karşında onların durduğunun da farkındasın. Sanki böyle şey diyorsun, Eylül ayında ben en iyisi şuraya gideyim. Zaten aslında onlar seni çağırmışlardı. Dolayısıyla sen çok bir bilinmezliğe de bakıyor gibi değilsin yani. Aksine sanki vardı zaten. En iyisi B planı olarak en iyisi ben onların yanına gideyim. Hazır bir işim vardı, oraya geçeceksin gibi. Yani biraz dinlenmeye ihtiyacın olacak sadece. Ama Eylül başında zaten hazır bir işin izine mi çıkacaksın o zaman diyesim geldi. Ama orada bir eş zamanı sonrasında net iki tane insanın karşında sana zaten el sallarcasına ben buradayım, bak ben geldim dercesine yanı başında oldukları aşikar arkadaşlar. O yüzden size diyebiliyorum ki hayatınızın gerçekten es dönemi sonrasında Şimdi sesini de duymuş olabilirsiniz. Kızım böldü, kusura bakmayın. Yani ben burada iki kişi sana kucak açmışçasına, sen zaten artık planını uygulamaya kalmışsın olarak görmekteyim. Şimdi şöyle arkadaşlar, tabağınıza baktığım zaman da şey görüyorum açıkçası. Yani yüreğinizde bazı bilinmezlikler kalktığı için mi? Hak yerini bulduğu için mi? Artık buradaki cevabı sizde bilmiyorum ama ne kadar rahatlamış, refah seviyesi yükselmiş olarak göstermiş, gördünüz mü? İster ayna dediğim yere bakayım, yüreğinizin tam ortası, hanenizin içi. İsterseniz kariyer ya da işte iş, eğitim, maddiyat, rızık ve aşk. Aslında total olarak baktığımda gerçekten ferahlamış olduğunuz bir süreçtesiniz her şeyden önce. İşle alakalı olarak nazardır bunun adı. Nazar bile değil aslında, biliyor musunuz? Sadece konuşulacaksınız ve bu konuşulmayı da şöyle değerlendirin. Maşallah tü tü tadındalar. Çünkü nazar ermez ama çok konuşulursunuz. Başarınız konuşulur diyebiliriz o yüzden buraya. Şimdi hanenizin ortası da keza ona benzer. Yani diyor ki senin zaten yüreğin rahatlamış. Ben artık unumu eledim, eleğimi de astım. Bu yaşınız isterse 15 olsun. Demek istediğim şey bu yapmış olduğunuz mücadeleyle alakalı aldığınız sonucun rahatlığı. Yoksa böyle hani yaşlılarımızın yaptığı ben yolumu tamamladım, torun torbam tamam, görevim tamam gibi değil yani. Düzenimi kurdum değil. Aksine sen burada hayat mücadeleni ciddi anlamda verdin. Verdiğinde de artık kemale erdin. Yani yapman gerekeni yaptın huzuru var burada. Hem için olarak söyleyebilirim, yani yüreğinin ta ortası, hem de hanenin, çevrenin aslında tam içi. O yüzden benim burada net huzurlusunuz maşallah diyebilirim. Şimdi şunu söylemem gerekir orada aşkla alakalı özellikle. Şimdi sizin hayatınızda biri vardır, yoktur, evlisinizdir, boşanmışsınızdır, vefat etmiştir, siz boşanmışsınızdır. Buna hiç yoktur falan, neyse, burada bir sürü şey söylenilebilir neticede. Tanımıyorum her birinizin yaşını, başını, bilmiyorum cinsiyetini. Ama ben buradan çift olarak aldığım enerjiyi göstereyim sizlere arkadaşlar. Şimdi burada insan, iki tane insan gördün mü ne kadar karşılıklı ve bu insanın hayatındaki ona hata eden boynu bükük çıkmış. Siz bir A harfi var burada. Hatta A harfi şurada duruyor. Bu da 9 gibi çıkmış. Çentikli gibi anahtara bağlı bu insanlar. Şöyle yaparsam arkadaşlar ben, bak ayağının altındaki zaten hançeri de belli. Şöyle yaparsam iki kişiyi görüyorsunuz değil mi? Bir ipteler ve geleceğe doğru ilerliyorlar. Yani senin sevgilin yoksa da olacak.
Ve ortak noktada ciddi anlamda adımlarınız olacak. İşte bunun adı her neyse arkadaşlar. Yani siz ilişkinizde geçmiş olsun artık huzurla çift olarak ama hani en azından ya da müjdeler olsun diyelim. Hayatıma ne zaman biri girecek diye yazanlarınız da oluyor. Burç belirten arkadaşlar da var arkadaşlar. Hangi burçtur sizin yüreğinizin karşılığındaki insanlar bilmem ama insan olsun yeter vallahi. İnsan Allah hani gerçekten hayırlı insanlarla kötü insanlardan korusun deriz ya. O misal çünkü. O yüzden arkadaşlar hani umarım gönlünüzdeki insanlarla beraber olursunuz. Hayırlı ve iyi olanlardır tabii ki de. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Derdinizi bilmiyorum ama ben dermanınızın tez zamanda almanızı çok dua eden, içten söyleyenlerdenim. Kimse kimsenin, ya ben en azından şeyi çok anlamsız buluyorum. Bir insan bir insanın aşkında, işinde ne görür, ne duyar, ne eline geçer de art niyetli gelir. Hele rızkına göz koyanlar var ya, haksızlık konusunda senin rızkına göz koyuyor. Düşün yani, o kadar vicdansız, o kadar insafsız ki hani Allah ondan elbette ki sen beddua etmesen de canın yanıyordur bak, yanmıyor demiyorum. Hepimizin sınavları var. Ama ben ilahi adaleti teslim etmenin en doğru yöntem olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple de sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hani yapabiliyorsanız ne mutlu size ki özelden yapabiliyoruz, sayenizde oluyor diyenleriniz oluyor. Çok mutlu oluyorum. Birinizin bile hayatında küçücük dokunuşlarım oluyorsa artı anlamda, olumlu anlamda ne mutlu bana, başka da bir isteğim yok. O yüzden arkadaşlar derdinizin dermanını tez vakitte bulun inşallah. Bedduaya bulaşıp da kendi enerjinizle negatifleştirmeyin hiç. Rabbim elbette ki karşılığını vereceği geçici zafer yaşayan insanlarınıza yenilmeme kudreti versin sizlere diyorum. Çünkü zor bir sınav gerçekten o. Hepimizin dönem dönem sınavları var, unutmayınız. Ama yeter ki sağlık olsun ki biliyorsunuz bu süreçlerim benim birazcık aslında hassas döngülerinden geçiyorum. Netlik de kazanmadığı gibi uzatıyorlar da süreci. O yüzden böyle hani <laughs> maalesef sonu iyi olsun, geç olsun, güç olmasın dediğimiz bir dönemden geçiyorum. Mesela sağlıkla alakalı bende de böyle bir süreç var açıkçası. Şimdi tabii ki de şunu da söylemek isterim. Bugün şer dediğimiz şeylerdir belki bunlar. Ama yarının hayırlara vesile olacağıdır. Yani insanlar şer ya kahretsin dediklerinin karşılığının hayır olduğunu ancak yarın görebilir. O yüzden umutsuz olmayınız. O yüzden yarınlarınıza çok güçlü kalınız isterim hepiniz adına. Temennim, tavsiyem bu yönde açıkçası. Bedduadan uzak, gönlünüzün refahını ereceğiniz, tez vakitte ereceğiniz güzel günleriniz olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.